Karen nerede? Sesi geliyor. Ay, ışığı da yakamadım. Sesi geliyor Karen'in, neredesin? Ne yapıyorsun? <laughs> Oyuncak gitar mı çalıyorsun anneciğim sen? <laughs> Karen, Karen. Bir şey söyleyeceğim. Sen oyun oynuyorsun ama benim canım çok sıkıldı. Birlikte oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Şimdi bak bir oyun oynayacağız, tamam mı? Evet, çok güzel. Bir oyun oynayacağız anneciğim, tamam mı? Hazır mısın? Ne yapacağız biliyor musun? Elleri kaldırmak ve yürümek yasak oyunu oynayacağız. Ve sana belirli görevler vereceğim. Evet, sen öyle olacaksın. Evet. Evet, hem yürümeyeceksin hem de ellerini kaldırmayacaksın. Tamam mı? Bir elini kaldırabilirsin. Sana verdiğim görevleri yine tek elinle yapabilirsin. Ama kesinlikle iki elini kaldırmıyorsun ve yürümüyorsun, tamam mı?
Böyle mi?
Evet, öyle emekleyebilirsin. Şimdi gel bir bakalım, şimdi düşüneyim, sana görevler vereceğim. O görevleri yerine getireceksin, tamam mı? Bakalım yapabilecek misin? Hadi bakalım. Şimdi of, ne görev versem, bunun odası çok toplu ya. Baba ne görev versem ki? Kaldırdın, kaldırdın, kaldırdın. Üç hakkım vardı. Evet, başta söylemeyi unuttum. Üç hakkım vardı. Biri gitti, sadece iki hakkın kaldı. <laughs> Karen, kendi kendini yaktın ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şöyle yapalım. Bu oda çok toplu. Hadi bakalım, topla şimdi bunları. Tek elinle dikkat et. Kaldırma. Evet, evet. Aferin, aferin. Bu lastiğin ne işi var kızım ya? Bu lastiğin ne işi var oyuncakların arasında ya? Hadi bakalım.
Bunu, ben bunu kullanıyorum bebeklerimin taşları toplamak için.
Bebeklerin saçlarını topluyorsun. Wow, bravo sana. Evet, hızlı bir şekilde Karen topladı arkadaşlar, görüyorsunuz. Görevine çok sadık bir çocuk. Bravo. Şurada da var bir tane. Hiç yardım etmiyorum. Hiç ya, bak birini koyuyor, birini kaldırıyor. Var ya, çok akıllısın sen. Süpersin. Ha, döküldü. <laughs>
Neyse olsun.
Hayır olmaz, toplayacaksın. Görevine sadık ol. Güzel yerleştir. <laughs> Birini alıyor, biri dökülüyor ya. Evet, süpersin. Ellerin ikisini de saymıyorum. Tamam, anında şey yaptım. Tamam hadi, tamam, bunu saymıyorum. Tamam. Bir tane de şurada var arkada. Dikkat et, tamam mı? Yürümek yasak. Elleri kaldırmak yasak. Şimdi başka ne versem görevi ya? Oyuncakları topladı hemen bu. Of. Şimdi buldum. Karen, bu balonu böyle ittire ittire, artık eline mi ittirirsin, kafanla mı ittirirsin? Bilemiyorum. İttire ittire içeri götüreceğiz. Tamam mı? Bırakıyorum. Bıraktım. Hayır, ittireceksin. İttirmedin ki. Hadi ittir bakalım. Hadi. Evet, tek elin çalışabilir. Tek elin çalışabilir. Süpersin.
Süpersin. Süpersin. Evet. Evet, sen süper bir çocuksun ya. Sen süper bir çocuksun ya. Süper. Süper. Oy, takıldı halıya da. Evet. <laughs> Evet, biraz da içeride görevler vereyim bakayım. Wow. Karen, buraları hep dağıtmışsın. İyi iyi, bu benim işime gelir. Tamam. Şimdi ellerini kaldırma bakalım. Topla bakalım burayı. <laughs> Bu sayede toplattırıyorum oyuncaklarını da. <laughs> İki elin kalkmayacak yalnız. Tek elle. Evet, evet. Bir el yerde. Süpersin sen. Süper. Kapat bakalım nasıl kapanacak. Evet, o dışarıda kaldı. Kapatacaksın onu da. Evet, onu içeri sok. Aferin. Süper. <laughs> Kapatamadı. Kapatamadı. Wow, bravo.
Yok.
Kapanmadı mı yine? Olmadı mı?
Şimdi olur.
Tamam, sayıyorum. Kabul ettim. Karen, şu oyuncaklarını da topla da odana götürelim hadi anneciğim. <laughs>
Nerede?
Bak bunlar tabakların ve çatal kaşığın var. Tek elinle. Görüyorum tek elinle, tamam mı? Bravo. Hiç de unutmuyor ya. Şaşırtamıyorum da ben bunu. Bak. Süper. Şimdi onları nasıl götüreceksin acaba tek elinle? Çok merak ediyorum. Aa, süper ya. Vallahi bravo. Şimdi dağılacak elindekiler. Şimdi dağılacak elindekiler. Ah. <laughs> Zorlanıyoruz sanki birazcık Karen Hanım.
Zorlanmıyorum.
Zorlanmıyorsun ama düştü. Onu kaldıramazsın. Bence onları bırak. Bir daha topla. Bence yere bırak onları. Üst üste koy. <laughs> E, o düştü, onu almalısın.
İşte koydum ama bak.
<laughs>
Ama bu aşk kuşlu.
Haksızlık mı? Hayır, niye haksızlık olsun? Senin işini kolaylaştırıyorum ya. Ay ay. <laughs> Yine dağıldı ya. Öyle yaparsan dağılır tabii. Takıldın çünkü halıya. Bak topladın hep bütün halıları. Süper süper süper. Heh. Şimdi tek elini buraya hemen koy. Aferin ya. Bunu da yaptın. Zor görevdi bu Karen. Nasıl yaptın bunu? Gel şimdi tek elinle son bir görev daha vereceğim sana. Tamam mı? Bakalım onu nasıl yapacaksın? Hadi şimdi içeri gidelim. Hadi son bir görev daha veriyorum. Bakalım onu nasıl yapacak tek elinle. Aklıma fikirler geldi. Yoruldun mu?
Yorulmadım.
Yorulmadın, evet. Tam gaz devam. Tam gaz devam ediyor Karen. Süpersin Karen.
Yerlere bakabilir miyim?
Diğerlerine bakabilirsin tabii ki de.
Karen, şimdi tek eline bu suyu al ve tek eline aç, iç bakalım nasıl açacaksın tek eline. Wow, ağzını açmaya çalıştı.
Tutar mısın şunu?
Hayır, ben tutamam işte onu.
Ay tut.
Hayır, ben tutamam onu.
Hayır hayır şuradan.
Elini kaldırma. Bir hakkın kaldı. Son bir hakkın kaldı. Evet öyle yap. Aferin. Aferin. Bak bunları öğreneceksin. Pratiklik. Süper. Bir de şimdi kapat bakalım. <laughs> Ya süpersin sen ya. Çak. Evet şimdi bir de yerine koy. Aferin bak ben söylemedim. Artık kendi kendine görev e, şey yapıyor arkadaşlar. Karen, sana verdiğim görevlerin hepsini başarıyla tamamladın. İki hakkın yandı ama son bir hakkın kalmıştı. Yani canların bitmeden sen görevleri tamamladın.
Başka bir var mı?
Başka görev yok. Şimdilik bu kadar. Sonra aklıma farklı şeyler gelirse onları da yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Çak o zaman. Bravo. Aferin sana. Evet şimdi ayağa kalkabilirsin artık. <laughs> Bir de arkadaşlara öpücük gönder.
Anne. İşte.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.